Merhaba Tavuk Postası takipçileri. Yine bir tavuklarımızı yemlemeye bakımı için geldik. Gördüğünüz gibi tavukların keyifleri yerinde. Böyle yeşilliklerini de getirdim. Bak keyifleri güzel. Ya şöyle göstereyim. Şu şekilde bıldırcınlarımızı göstereyim. Bunların da keyifleri gayet güzel. Herhangi bir sıkıntıları yok Allah'a şükür. İçerine eşinmesi için biraz işte toprak falan koydum. Şöyle bu tarafta da işte altına bir tabak koydum. Alttan şey yapmasın diye. Altta da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Civcivler de dökülenleri yani yemeğe şey yapıyorlar. Daha doğrusu dökülme de değil. Şöyle ben size şeyi göstereyim. Kafesi göstereyim. Bakın şu şekilde yemliği yaptım. Şöyle yakından da göstereyim de. Yani neredeyse dökülme işini bayağı bir sıfırlara indirdik. Yani bir arkadaşımız soruyordu bu nasıl yapılıyor diye. Arkadaşlar bu yani tam santimini bilmiyorum ama P V C borudan yani bıldırcınlara göre, civcivlere göre işte dedim hani kesip yani gözünüzden bir ayar belirleyin. Ben size şöyle mesela bir tanesini göstereyim. Şuradan. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani yaklaşık şu ara iki santim, şurası da işte bir buçuk santim civarında işte mesela ufak P V C borunun üzerinde delikler açıp o deliklerden işte bir tanesini mesela bir tarafına, bir tanesini de bir tarafına veya buraya iki tane yapıştırabilirsiniz. Yani şöyle iki tane yapıştırabilirsiniz. Bu tarafa da bir ayak yaparsınız. Ha ben bunu sadece dönmesin diye yaptım. Sadece bıldırcınlar için yaptığım için sıkıntı yok. Şuralarına arkadaşlar yani normal ben karton yaptım. Yani bir tane kartonu şöyle koydum üzerine, kestim ona göre. Buraya da dedim silikonla falan işledim, yapıştırdım. Yani üzerine de bant yaptım atmasın diye. Şu şekilde aynı şekilde şöyle göstereyim. Işık vurunca belli olmuyor.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yaptım. Mesela şöyle göstereyim tekrar. Dediğim gibi şöyle yapabilirsiniz. Bakın bunu ben P V C'yi şöyle boydan kestim. Bu şekilde yapmıştım. Bu biraz daha akıyor. Yani böyle olunca kenara dökme ihtimalleri de var. Bunu kullanmadım. Beğenmedim. Ondan sonra tekrar yani şunu yaptım. Diğer bu boru mesela farz edelim yani üç santim genişliğindeyse diğer o kafesin içindeki beş santim genişliğinde. Yani daha geniş, daha fazla şey alıyor. Yem alıyor. Yani bir kere onu doldurduğum zaman mesela bıldırcınlara iki gün gidiyor. Onun içinde de zaten şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bıldırcınlar yemin içinde küçükler, küçüklerini yiyorlar. Yani minik partikül gibi olan küçükleri yiyorlar. Geri kalanları da dediğim bu gördüğünüz büyük civcivleri veya şuradaki işte, bu arada bu diğer civcivleri buraya taşıdım. Şöyle göstereyim. Buraya taşıdım. O kafesin, solucan kafesin içinden aldım. Ee, içerisi biraz ısınınca şu şekilde bunun içinden aldım arkadaşlar. Şöyle oraya götürdüm. Şu an orada iyiler. Bu paleti de buraya büyük civcivlere tünek niyetine koydum. Hatta sabah video çekmedim yani ilk gelişte video çekeydim. Yani görürdünüz. Neredeyse bütün civcivler bu paletin üstünde tünüyorlardı. Hani yere dedim hem basmasınlar, üşümesinler diye. Yani paleti de <laughs> yemlik gibi kullandım. Getirdim çimleri de işte <laughs> araya sıkıştırdım. Bakın vallahi gayet de iştahla yiyorlar yani civcivler. Şu an Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Yani bir problemimiz yok. Bir hastalığımız yok. Arkadaşlar arada bakın ee, yemlerine işte mesela şey kattım. Solucan gübresine kattığım mesela benim şey vardı. Ee, yumurta kabuğu tozu falan. Onlardan katıyorum. Hani vitaminlerini alsınlar diye. Çünkü pek fazla güneş görmüyorlar. Artı sularına e, vitamin ilacı ve sirke koyuyorum. Diğer küçüklere dedim o şekilde yapıyorum. Hatta şöyle bir şey diyeyim. Benim Habeş buraya girmiş. Nasıl girmiş bilmiyorum ama yani bir yerden girmiş. Hatta ona da bakmam lazım. İyi de fark ettim arkadaşlar.
Herhalde daha yeni. Ben diğer civcivle uğraşırken, buraya bakarken bizim Habeş de içeriye girmiş. E, girsin bakalım. O da orada yemlesin. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte yerimiz de böyle. Tam bu zamanla bu solucan gübrelerini buradan kaldıracağım. Bahçeye götüreceğim. Orada kullanacağım. Burayı daha da genişletiriz. Şuraya işte bizim civcivler büyüdüğü zaman yani cins ayrımı yapıp buralara ayrı ayrı böyle kafesler yapmayı düşünüyorum. Yani en azından işte telle bölüp yani ırklarını ayıracağım. Çünkü içeride değişik ırklar var. Yani Brahmadır, şudur budur. Onları da ayırıp ayrı ayrı bakmayı düşünüyoruz. Tabi zamanla. Bakalım yani şimdilik bu şekilde ergenliğe ulaşıncaya kadar bu şekilde gidecek. Yani inşallah bu yemlikleri gösterdim. Arkadaşın da işine yarar. Bir fikir oluşturur. Arkadaşlar bizleri takip etmeyi, beğenip abone olmayı unutmayalım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan, kafanıza takılan sorular varsa, yardım etmemizi istediğiniz konular varsa bildiğimiz kadarıyla yardımcı oluruz. Sonuçta biz de öğreniyoruz. Öğrenmeye açığız. Öğretmeye de açığız. Sıkıntı yok. Herkes yararlansın. Bilgi paylaştıkça çoğalırmış. Biz de paylaşıyoruz. Hayırlı günleriniz olsun. Bizleri takip ettiğiniz için, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim.